Böyle olunca bu video patladı diyelim. Yani yüz bine falan ulaştı. Süper. yüz kırk journos peşini bırakmadım ben. <laughs> Tecavüz skandalı çıktı ortaya. Bir tane çalışanı çıktı, dedi ki bana dedi şu şahıs tecavüz etti. Bir bakarım ki iddia ettiği Journos'ta.
yüz kırk Journos'ta mı?
Bir bakarım ki iddia ettiği kişi de bizim daha
Abi bu tecavüzler, bu tecavüzler niye hep bunların içinden çıkıyor ya? <laughs> Abi
bak bir dakika, iddia ettiği kişi de kızım bana taciz etti, tecavüz etti bana dediği kişi de bizim örgütçü eleman dediğimiz kişi. Yani M İ T binasını fotoğraflayan falan.
aa, olaya bak.
Bilinen birisi dedi. Dedim ben sizi yakaladım oğlum. <laughs> Ben sizi yakaladım. Çektim hemen screenshot'ını. Normalde ben hep şey derim arkadaşlara. Böyle iddialarda derim hep sorgulayın.
Aynen.
Hatta birçok kez linç yedim bu Musa Orhan'la. Hep derim sorgulayın bir önce. Hep önce bir sorgulayın. Emin olduktan sonra konuşun. Ne yaptım ben? Reverse dediğimiz ayna taktiği. Ben hep şey derim. Ayna gibi adamım derim kendim için. Ayna taktiğini uyguladım. yüz kırk Journos'ta korkunç iddia. Merak etme Cansu, ben senin arkandayım. Hepimiz destekleyeceğiz seni. Böyle bir şey mümkün değil. Bu ülkede adalet falan böyle bir şey yazdım <laughs> manifesto gibisinden. Millet de diyor ki bana, benim abonelerim, abi sen kafayı mı yedin? Kim girdi senin kanalına falan. Dedim ki dikkat edin, izleyin bakın. Sağır Sultan oynayacaklar. İyi izleyin dedim. Sağır Sultan oynayacaklar. Kız paylaşıyor. İşte e, bu cevap veren eleman da kızın bilgilerini ifşa ediyor. Yani suç işleyerek cevap veriyor ona.
Oo.
Ortaya çıkıyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? yüz kırk Journos Ekşi'de bu konuyu başlık açanları bile uçurmaya başladı. Başlıklar kapatıldı. Haber sitelerine engel getirildi. Sosyal medyadan silindi, yok edildi, vaporize edildi, silindi gitti.
<laughs> Ben şimdi e, on on üç çift sıfıra, yani bu, bu videonun on, birinci saatinin on üçüncü dakikasına yüz kırk journos tecavüz olayı diye yazdım.
Sonra
<laughs> Bakalım buna da bir şey yapacaklar mı? <laughs>
bak senin de bu Efe'ye ulaşıyor bir şekilde. Efe bu, bu konuyu şey yapıyor. Efe Aydal şey yapıyor bu konuyla ilgili bir podcast hazırlıyor.
Ha, güzel.
Bunu diyor kaldıracak. Gidiyor bir de şey yapıyor o coğrafya kader videosuna. Bir de yorum atıyor. Ya böyle böyle bir olay varmış sizin içerisinizde. Bu bir yorumu da kaldırın bakayım falan gibisinden. O yorumu da kaldırdılar sonra. Bu olay yaşandıktan sonra Efe de bu ilk Efe ile bizim temasımız aslında orada direkt temas değil de yani onun benden haberdar olması diyelim. İlk oradadır. Çünkü ben o iddiayı attım ortaya bilerek.
Hı hı.
Çünkü kimse haber yapmıyor. Hiç kimse bugüne kadar. Konuşulmadı, bitti. Yutuldu gitti, bitti.
<laughs>
Patlar konuyu. Benim demek istediğim de şu. Efe'yle de konuştuk bunu canlı yayında.
Para abi.
Sizin biz hiçbir şekilde feministliğinize, kadın hakları savunuculuğunuza hiçbirine biz inanmıyoruz. Hümanistliğine de inanmıyoruz. Çünkü biz net olarak ispatlı şekilde gördük ki karşı sizde böyle bir şey olduğu zaman en büyük diktatöre dönüşüyorsunuz. Başlıklar kapatılıyor, sitelere şey gönderiliyor, uyarı gönderiliyor, kaldırtıyorsunuz. Hiçbir açıklama yap, trans, yani şeffaflaşma olayı hiç yok.
Hiç yok yani, hiç yok.
Şeffaflık sıfır.
Hiç yok. Aynısını dernekte görüyoruz işte.
Hani Big Brother gibi çöküyorsunuz milletin üstünüze. Bunu konuşmak için şey yaptık. O olaydan sonra yaşandı bu da.